Ayşe Hanım'ın evine gelen dört misafirden ikisi şekerli, ikisi şekersiz kahve istemiştir. Misafirlerin isteklerine göre dört kahve hazırlayan Ayşe Hanım bu kahveleri bir tepsiye koymuştur. Hangi kahvelerin şekerli, hangilerinin şekersiz olduğunu unutan Ayşe Hanım kahveleri misafirlerine rastgele ikram etmiştir. Buna göre Ayşe Hanım'ın iki misafirine doğru, iki misafirine yanlış kahve ikram etmiş olma olasılığı kaçtır? Şekerliler bir, iki, iki tane, iki tane şekerli isteyen var arkadaşlar. Şekersizler bir, iki, iki kahve, iki tane de şekersiz isteyen misafirimiz var. İki şekerliden arkadaşlar bir tanesini doğru olarak verelim. Mesela birinciye vermiş olalım. ikinin birlisi. Geriye kalan ikinciyi de bu şekersiz isteyen iki kişiden birine vereceğiz. Hadi ona da ikinciye vermiş olalım. Şekersizlerden bir tanesini mecburen buna, diğerini de buna vereceğiz. Yani istenen durum ikinin birlisi çarpı ikinin birlisi çarpı birin birlisi çarpı birin birlisi. Bölü tüm durum dört kahveden şimdi iki tanesi şekerli, iki tanesi şekersiz. iki kişiye şekerli, geriye kalan iki kişiye de şekersiz ne vereceğiz arkadaşlar? Kahve vereceğiz. Yukarısı iki kere iki dört olur. Aşağısı burası bir zaten. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü ikiden burası altı olur. Bununla bunu sadeleştirirsek iki. Cevabımız iki bölü üç olur. Yani cevabımız Bursa oluyor.